Acımız büyük, kaybımız tarifsiz, üzgünüz, öfkeliyiz, yastayız. Biz hekimler artık tükendik dedik, dinlemediniz. Biz hekimler sağlık hizmeti verdiğimiz kamu kurumlarının içerisinde sözel, fiziki saldırıya uğruyor, hatta öldürüyoruz dedik, duymadınız. Biz hekimler şiddete karşı göstermelik koruma kanunları değil, caydırıcı hükümler içeren kanunların çıkarılmasını bekliyoruz dedik, görmezden geldiniz. Halkımıza doğru tanı koymak için en az on beş yirmi dakika muayene süresi ayırabilmek, bu şekilde hakkıyla görev yapabilmek istiyoruz. M R S randevularını beş on dakikada bir vererek, üzerine randevu hastada bakılmasını isteyerek, hastanede kalabalıkları arttırarak şiddete davete çıkarıyorsunuz dedik, umursamadınız. Kışkırtılmış sağlık hizmeti söylemlerinizle sağlık sistemindeki her aksaklığın tek sebebi hekimlermiş gibi gösterdiniz. Bizleri koruyamadınız. Muayene odalarımızı savaş alanlarına çevirdiniz. Öldürüldük, öldük. Bizi duymayan, görmeyen, muhatap almayan siyasi otorite ve sorumlu devlet yetkilileri bugün on binlerce hekim olarak size sesleniyoruz ve diyoruz ki Doktor Ekrem Karakaya siz yazmasanız da görev şehididir. Şunu da bilin ki şehidimizin canını alan kurşun bir cani tarafından sıkılmış olsa da şehidimizin aziz kanı üzerinize ulaşmıştır. Bir evlat, bir eş, bir baba olan Doktor Ekrem Karakaya'nın vebali sizindir. Bu olayın sorumlularına hukuk içinde hesap soracağız ve hakkımızı helal etmeyeceğiz. Zaman artık konuşma zamanı değildir, icraat zamanıdır. Hekimler olarak bizler artık birlik olduk. Polikliniklerde, sağlık kuruluşlarında öldürülmemek, şiddete uğramamak için başlangıç olarak yedi sekiz Temmuz iki bin yirmi ikide iki gün tüm ülkede iş bırakıyoruz. Devam eden süreçte can güvenliğimiz çalıştığımız kurumlarda devletimizce sağlanamayacak ise tüm hekimler olarak anayasal haklarımızı uzun süreli iş bırakma kararları olarak kullanma konusunda kararlılığımızı tüm kamuoyuna, kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz. Hepimizin başı sağ olsun arkadaşlar.